Bunların yaptığına hayvanlık derdim ama diyemiyorum çünkü Radyo Televizyon Üst Kurulu onun sonunda bizi kapatıyor sevgili seyirciler. Allah sevgili seyirciler, bu yapılana olsa olsa ayılık denir ama ben bunu yine de demeyeyim. Susayım. Bana bakın, dereotu musunuz bilemiyorum ama sizi sarımsağa çeviririm.
Dünya güzeli, dünya güzeli. Ben öyle herkes göremiyor tabii, ben görüyorum. Müthiş güzel, çok güzel, böyle zeytin yeşili gözleri, acayip güzel. Huyu da güzel, kendi de güzel, munis, tatlı, beni de çok seviyor. Doğru mu?
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım.
Sana küçük hanım diyorlar. Aslında sen küçük hanım değilsin. Küçük çocuksun. Çocuk gibi yürüyorsun. Ve ben bunu ayıplamıyorum.
Elmas! Elmasım! Gitti! Gitti, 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 gitti!
Benim 200 bin tane akrabam var. 200 bin tane bakın. 200 bin tane.
Sana hırladım. Hepinize hırladım. Bütün dünyaya hırladım. Artık dişlerimi göstereceğim. Bu zamana kadar hep beni ısırdı insanlar. Bundan böyle ben onları ısıracağım.
Ben tehdit etmem. Pişman ederim.
Urfalıların 10 tane notası vardı. Mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bizim Urfa'da do, re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
Ay sinirlerim bozuluyor ya.
Bizler aşığız. Bu milletin bırakın insanına ya. Kedisine bile aşığız. Köpeğine bile aşığız. Benim koyunum bile Avrupa'nın koyunundan daha farklı bakıyor.
Hadi dedeler sizi bekler nineler. Hadi dedeler bekliyor nineler.